Boyun bölgesine yapılan liposuction genellikle tek başına çok etkili bir tedavi olmuyor. Elbette bazı hastalar bundan çok ciddi bir fayda sağlayabiliyor. Özellikle yoğun ve kalın boyun yağları olan ve kilolu hastalarda boyun liposuction'ından fayda görebiliyoruz. Ancak hastanın çok fazla kilosu yoksa ve boyundaki problem yağdan değil de yüzeyel yağdan değil de derin yağdan kaynaklanıyorsa o zaman bu hastalarda boyun liposuction'ın yanında basit germe operasyonları ya da çene protezlerini de gündeme getirmek gerekebiliyor. Boyun bölgesine liposuction yaptığımız hastalarda genellikle boyundan aldığımız yağı jawline hattı boyunca enjekte ediyoruz ki buradaki boyunla jawline arasındaki farkı bir miktar daha belirginleştirelim. Yani zenginden alıp fakire verelim gibi bir e, düşüncemiz oluyor. Bunu ama genellikle yağ dokuya uzun dönemde güvenimiz çok fazla olmadığı için daha sabit, daha kalıcı, daha kesin yöntemlerle mesela çene ucu implantları gibi veyahut da boyuna yapılacak mini germe işlemleri gibi e, kombine ettiğimiz zaman daha iyi sonuçlar alıyoruz.